Biz burası Karameşe Köyü Tire Mezrası. Burası Sason merkezinden 10 kilometre uzakta. Çileğimizi Nisan ayından itibaren, Nisan'ın 20'sinden itibaren tarladan ürün alabiliyoruz. Daha sonraki aylarda şu anda biz 11. aydayız. 11. ayın 22'si Kasım ayında. Aralığın yani 12. ayın sonlarına kadar ya da aralığın ortalarına kadar biz çilek alabiliyoruz. Çiftçi daha önce farklı şeylerle, sektörlerde çalıştıkları için ama şu anda çilekle uğraşıyorlar. Geçimini çilekten sağlıyorlar. Kilosu 6 TL, 5,5 bazen 6 TL'ye satabiliyorlar. Bizim gençlerimizin batıya gidip hani kendi memleketinden, köyünden, şehrinden uzak olacağına kendi tarlasında çilekle uğraşıyor. Kendi evinde, kendi kapısında gelirini elde edebiliyor. Biliyorsunuz Doğu ve Güneydoğu'nun yüksek yerlerinde kar yağmasına rağmen bizim arka tarafta da Mereto Dağımız var. 2973 metre yükseklikte. Orada kar yağmış olmasına rağmen biz hala alçak yerlerde çilek tarlasında çilek alabiliyoruz. Bu şekilde hem ailenin geçimini sağlıyoruz hem de batıda büyük şehirlerde gençlerimizi oraya göç edeceğine biz burada kendi ekmek paramızı kazanabiliyoruz. Aslında Nisan ayında hani havalar sıcak olduğu zaman zaten biz ürün alabiliyoruz. Yaz mevsiminde ürün almak kolay da kış mevsiminde devlet desteği verilirse köylüler, çiftçi daha rahat bir şekilde sera tarlasını kurar. Eğer sera tarlası kullanırsa 3 mevsimden ziyade 4 mevsime, yani yılın 12 ay boyunca biz Sason'da çilek tarlalarında rahat bir şekilde ürün alabiliyoruz. Nisan ayının 20'sinde yani ortalarında itibaren biz çilek alabiliyoruz. Biz Nisan yani ilkbaharda aslında ürün alma oranı daha fazla. 3 günde bir koparabiliyoruz. Şu anda Kasım ayındayız. Havalar soğudu. Temmuz, Ağustos aylarında bazen işte 5 günde bir, bazen haftada bir biz koparabiliyoruz. Biz ürün oranı fazla olduğu dönemde, örneğin ilkbaharda biz bu ürünümüzü öncelikle yurt içinde tabii ki esnafa verip onlar gidip manava verip satıyorlar. Ama sonrasında da biz Avrupa ülkelerine, örneğin Almanya, Belçika, İtalya, Fransa ülkelerine, hatta Rusya'ya kadar biz çileğimizi götürüp ihracat ediyoruz. Orada da tabii ki ülkemiz için bir döviz girdisi olur. Yani biz en azından döviz kazanabiliyoruz. Hem ülkemiz faydalanıyor, hem çiftçi faydalanıyor, hem köylü gençlerimiz faydalanıyor.
Nisan'da çilekler başlıyor. Ta 12. aya kadar çilekler var. Biz şimdi başladığımızda ilk önce budamasını yapıyoruz. Çileklerin satışını bir ay sonra başlıyor. Bizim şu an bura kar gelmek üzere zaten. Bir ay sonra en fazla kar gelecek buralara. Şu an hala bir çilek var ama bu son seferdir. Bunu da satsak bu sene çilek bitiyor. Ta ki Nisan sonlarına kadar. Biz burada ekimimizi çilekle şey yapıyoruz. Bizim ekin buralarda hep çilekti zaten. Başka bir şey yok. Tütün de var ama tütün azdır. Gelirimiz şu an çoğunluğuyla şeydir, çilektir. Çilek de iyi bir gelir kaynağıdır. Bizim bu, nasıl desem, çileklerimizi yurt dışına da satıyoruz. Kilosunu 6 liradan, şu an kilosu ne kadar desem 5, tarlada 5 lira falandır. Ama götürüyorlar, 6-7'ye de satıyorlar. Bizim şu an işimiz olduğundan dolayı biz götüremiyoruz. Tarlada veriyoruz.